2 haftadır bu kulaklığı kovalıyorum arkadaşlar. Markaya ulaştım. Sizin için 2000 TL'lik de indirim kodu aldım bu arada. Bu kulaklık arkadaşlar başlıkta görüldüğü üzere kendi fabrikasında üretilen bir ürün. Benden çok isteniyordu böyle fiyat performans tarzında. Ben de 300-400 lira arası bakınırken Bloody markasını gördüm. Bu A4 Tech var ya, hepimizin evinde var. Evde yoksa internet kafede, okulda kesin herkes kullandı. A4 Tech'in yeni çıkarttığı ürünleri bunlar. Markasında böyle Bloody yapmışlar. İnternete yazsanız Bloody G570 aynı anda Hindistan'da, Rusya'da, sağda solda Avrupa'da bu ürünün satışa çıktığını görürsünüz. Videolarda çekmişler alanlar hemen. Arkadaşlar video editlerken fark ettim. Gerçekten çok yorulmuşum ya. Videonun editi bitti şu an. Gideceğim uyuyacağım. Bir like'ınızı alırım. Bana da denk geldi. Türkiye'de ilk benden izleyeceksiniz bu kulaklığı. Bundan sonra da çok bu markayı göreceksiniz. İşte A4 Tech markası yeni yeni başladı böyle piyasaya girmeye. Kendi fabrikasında üretiyor derken hani biliyorsunuz Çin'de ürettirip üzerine kendi markanızı bastırıp lisanslayıp tescilini yaptırıp kendiniz de ürün ürettirip satabiliyorsunuz. Bu da bir yöntem. Ama bu adamlar kendi ürünlerini kendi üretiyorlar. Zaten şimdi ben kulaklığı açınca şaşıracaksınız böyle. Bu kulaklık diyeceksiniz bu paraya nasıl olur? Şimdi bıçağımı bulamadım arkadaşlar. Bir de bıçak zaten tehlikeli bir olay. Düz tornavida ile beraber kulaklığımızı açıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bu kulaklığı böyle biliyorsunuz YouTuber olduğunuz zaman bu tip ürünlere bedava ulaşmak için markaya ulaşmaya çalışıyorsunuz falan derken bu ürünle alakalı bu konu çok kolay oldu. Satış müdürüyle bile görüştüm. Bak satış temsilcisi var. Bayi var. Ben satış müdürüyle de görüştüm. Sağ olsunlar beni çok ilgilendiler benimle. Bunun işte bir sürü ürünü çıkacakmış Türkiye'de yeni. Hemen gönderti verdiler. Bu arada arkadaşlar hazır markayı yakalamışken böyle bayiyle de konuştum. Bunun fiyatını yükseltmeyeceklermiş uzun bir süre. Dedim çünkü ben videoda fiyat söylerim. Geçenlerde bir tane kulaklığa 110 lira dedik videoda. En ucuz kulaklık diye videosunu çektik. Dedim bir anda marka 450 liraya çıkarttı kulaklığın fiyatını. Millete biz mahcup olduk. Bunun için söz de aldım. Bu arada ilk şurada gelen kodla beraber satın alan ilk 100 kişiye 20 TL indirim yapacaklar. Kodu girince 20 TL indirim oluyor otomatik olarak. Ama şu an için ilk 100 kişiye dediler ama bence o kodlar biterse biz o işi arttırırız. Siz yani bu videoyu ne zaman izliyorsanız izleyin. Linke girince bir bakın arkadaşlar. Deneyin, oluyorsa devam. Kulaklığı çıkardım. Ne kadar yeni bir marka da olsa da ben bu biliyorsunuz kullanım kılavuzunu okuyacak halim yok. Artık bu işin kurdu olduk, çakalı olduk. Gerçekten uzun bir süredir fark ettiyseniz video gelmedi. 2 haftadır bu kulaklığın peşine koşuyorum. Yani markayla görüştük ettik. Bana böyle mouse'ları gönderdiler. Başka kulaklıklar da gönderdiler. Al bak dediler. Bunların hepsi piyasaya çıkacak yakında. Ben arkadaşlar markayla da konuştum. Bu kulaklıktan size de göndereceğim. Onu da ayrıca yorumlara bırakırım da tabii onu bir kişiye gönderme şansım oluyor.
Bu şekilde geliyor arkadaşlar kulaklığımız. Benim en sevdiğim özellik şu. Bu olay mükemmel bir şey arkadaşlar. Şimdi bakın benim şurada mikrofonum var. Benim gibi artık çoğu arkadaşımızda bu tip farklı fiyatlarda mikrofonu var. Bunu çıkarıyorum, kaldırıp koyuyorum. Bu kulaklıkla ben baş başa kalıyorum. Bu kulaklıkta arkadaşlar mikrofonunda bunların testini videonun devamında gösteririm size nasıl ses çıkarıyor vesairesini. İşte gürültü önleyicileri vesairesi. O detaylı bilgileri anlatıp sizi sıkmak istemiyorum. Bu incelemesini yapalım. Açalım yani daha doğrusu kutuyu. Zaten bu işin hastası olan adam girip alttan okuyacak. Ben her şeyin bütün özelliklerini vesairesini aşağı bırakıyorum. Mikrofonsuz bir şekilde şu an elimde arkadaşlar kulaklığımız. Şu altta böyle tane tane pedleri var. Üstünde böyle sert bir zemin, şurası sert. Burada pedleri var. Hafızalı. Cihazımız burada. Şuradan şununla ayarlanıyor zaten. Şu anki fiyat arkadaşlar 379 lira. Eğer siz bu videoyu izlediğinizde bu fiyat değişmişse hemen markayla kızışacağız. Onda sıkıntı yok yani. Onu bana garanti ettiler. Bir de tabii 20 TL'de indirim dedik 100 kişiye ama ben onu konuşacağım. Eğer o 100 tane kod biterse bir daha isteyeceğim. İsteyenin bir yüzü kara, istemeyenin 2 tane falan yani yüzü. Böyle arkadaşlar USB ile bağlanıyor. Ses kartı üstünde buna C-Media diye geçiyor. Zaten hastası olan adam aşağıdan okuyacak bunu. Şimdi sizi bunlarla boğmak istemiyorum. Arkadaşa bir elektrik verelim istiyorum sizinle beraber ki hepimiz için çok önemli olan bu cool'luğu, yani ışıklarına bakalım. RGB ışıkları var, bunu biliyoruz. Işıklarımız geldi arkadaşlar ama tabii ki benim odam ışık delisi bir oda olduğu için şöyle bir ışıklarını kapatmaya başlayalım odanın. Yani olayımız budur. Kulaklığımız bu şekilde. Ben bunu takayım sizin için. Bakın. Bu şekilde görünüyor. Odamdaki ışıkları kapattım da hala bir mavilik var fark ettiyseniz. Ha, onu da kapatayım size. Şimdi açalım ışıkları. Tık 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 tık.
Evet arkadaşlar, sizi de sabitlediğime göre Bloody CM7.1 download indiriyoruz. Tabi en sevdiğim. Nasıl arkadaşlar sesi? Yayın açayım mı size buradan hatta? Sesi iyiyse. Vay yakışıklı adam ha. Bir de arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Gerçekten bu videoya sanırım en çok emek verdiğim video. Çoğunda da sizin için koşturdum. Bir like'ınızı alırım bu videoya. Yani sizden tek beklentim o videonun altındaki like sayısı. Başka sizden istediğim hiçbir şey yok zaten. Kuruldu arkadaşlar driver'ımız. Normalde video bu. Buraları kesebilirim aslında konuşmayarak. Ama ben konuşup Sanki yayın yapıyormuş gibi bu boşluğu doldurdum. Hiçbir aygıt bulunamıyor diyor ama şu anda bu bağlandı. Bir bilgisayarı yeniden kapatıp açmak gerekiyor. Hemen açtım. Bilgisayara bir res attık geldik. Speakers mic. Buradan sesini yükseltip azaltabiliyoruz. Kendi sesi oluyor bu demek ki. Sağını solunu ona göre kısıp azaltabiliyoruz. Şimdi mikrofonun sesini ben açarsam ne olur acaba? Mesela şuraya çıkartırsam sesim acaba bozuldu mu? Kafanızı zırıltısıyla mahvediyor mu? Bu tartışılır. Bilmiyorum çünkü şu anda ben. Bunu şu anda ben de videoyu editlerken görüyorum arkadaşlar. Mesela şöyle sizden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın desem kulağınız patlamış olur mu? Bunu her zaman böyle 70'lerde tutmak iyidir. Monitör diyor bunda. He, bu benim kulağıma gelen ses. Aa, ben de duyabiliyormuşum bakın. Şu anda kendi dediğimi duyuyorum. Çok zorlanıyorum. Evet. Çok da bozulmamış ses. Bunu buraya getirdim. Daha da güzel oldu ses bak. Bunu biraz ağzınızdan uzaklaştırmanız gerekiyor. Ağzınızın içine sokarsınız ses kalitesi bozuluyor. Şimdi daha iyi. Ben de duyuyorum. Sizin duyduğunuz sesin aynısını duyuyorum şu anda. Şunu yukarı kaldırırsak. Tamam, budur. Bakın. Bunun yeri burası. Pop filtreni ben çıkardım. Takmayacağım. Rüzgar esmiyor neticede bu odada. Ses budur. Kaliteli bence. Ben bu sesle yayın yaparım mesela. Bu kulaklıkla. Ben bu odada yayın yapayım mı? Belki Valorant, CSGO çok sarmayabilir bu bilgisayarda ama. Bu da böyle bir program arkadaşlar. Tıklıyorum buralarına. Bakalım daha bir şeysi var mı? Ayarlar. Ben de kendimi duyuyorum şu anda. İlginç tabii. Bu şeffaf sistem tepsisi başlatma mesajı. İptal. Mikrofon boost. Bu da bir şeymiş. Neyse. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu likelamayı unutmayın. Teşekkür ederim. Videonun altına da bu kulaklığı size verdiğim bir çekiliş bırakıyorum. Bye bye.